Önce Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın gençliği, risaleti, risalet öncesi, peygamberlik öncesi bir insandı o da. O da bir hayat yaşadı. O da tene, kana, cana sahipti. O da genç oldu, o da çocuk oldu. Sekiz yaşına kadar dedesi Abdülmuttalib'in yanında, daha sonra da amcası Ebu Talib'in yanında yetim ve öksüzdü. Amcası, hadi bakalım şu Ecyat tepelerinde koyunları sen otlat dedi ona. Hiçbir peygamber yok ki çobanlık yapmış olmasın. Çünkü toplumu idare etmek, toplumla ilgili bütün o zorluklara sabretmek, göğüs germek için peygamberler önce çobanlıkta tecrübe edinmişlerdir. İnsanlar, kalabalıklar, onlar kalabalığın aklı olmaz. Onları öyle bir idare etmek lazım ki kurttan, çakaldan, eşkıyadan, hırsızdan, hastalıktan, düşmekten, yolunu kaybetmekten koyunları korumak gerekir. İşte onun için Resulullah Efendimiz insanların arasındaki bu idareyi ta çocukluğundaki çobanlıktan tecrübe edindi. Ve koyunlarda bir merhamet vardır kuzusuna karşı. O merhameti oradan kavradı. O koyunlarla kuzular bir meleşirler ki ayrı kaldıkları zaman o yavrucağız anasını bulmak için nasıl meleşirse Peygamberimiz de ümmeti için öyleydi. Öyle düşkündü. Oradan kaldı o. Çobanlıklar yaptı. Daha sonra biraz daha serpilince bir gece arkadaşına dedi ki, ya bu gençler Mekke'de gece akşamları toplanıyorlar, şarkılar söyleniyor, eğleniyorlarmış. Benim yerime bu koyunları otlatır mısın? Tabii tabii dedi, sen de git, sen de git. Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam arkadaşına koyunları teslim etti. Mekkeli gençlerle eğlenmek üzere yola çıktı. Ecyat tepesinden Mekke'ye geldi ama günün yorgunluğu, sıcak, efendim kavurucu bir ortam, gençlerin gideceği eve gitmeden yolda dinlenmek istedi. Ve orada oturdu. Oturmasıyla uyuması bir oldu. Bir de uyandı ki sabah güneş yüzüne vuruyor. Sabah olmuş, eğlence bitmiş, herkes dağılmış, kimse kalmamış. Döndü.
Döndü geri, arkadaşından koyunlarını teslim aldı. Ve düşündü ki demek ki Allah benim oraya gitmeme razı olmadı. Gözlerime öyle bir uyku bastırdı ki o günü anlatamam. Hiçbir zaman puta tapmadı. O günkü gençler evlenmek için bile aday ararken gidip putlardan icazet alırlardı. Fal oklarına bakarlardı. Evet, hayır ya da boş oka göre karar verirlerdi. Resulullah Efendimiz puta tapmamıştır. Tertemizdi. Ticareti öğrendi. Amcası onu Şam tarafına, Yemen tarafına, yine bir başka amcasıyla Yemen tarafına gitti. Öyle güzel, dürüst ticaret yaptı ki, o kadar güzel bir insanlık gösterdi ki gençliğinde ona Muhammedül Emin denildi. Yalan söylemeyen Muhammed, güvenilen Muhammed. Onun bu şöhretini duyan, dürüstlüğünü duyan Hazreti Hatice annemiz dul bir hanımdı. Asil, Mekke'nin eşrafından bir aileye mensup ama dul kalmış, kocası ölmüş bir hanımefendi Hazreti Muhammed'e Meysere isimli kendi yanındaki hizmetçisini ona yardımcı vererek ticaret yapma teklifinde bulundu. Ve Resulullah Aleyhisselatü Vesselam amcasından sonra da Hazreti Hatice annemizle onun ortaklığında Meysere ile birlikte kervanlarla ticarete, ticaret yolculuklarına çıktı. Ve o kadar güzel kar etti ki, o kadar güzel ticaret yaptı ki, kısa zamanda Hazreti Hatice annemiz Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bu gencin dürüstlüğüne, ahlakına, vasıflarına hayran kaldı. Mekke'deki herkes ona güveniyor, ona inanıyor, ona hayran kalıyordu. Hatta Kabe'nin Kabe'nin tamiratı sırasında Hacer-i Esved taşını yerine koyma konusunda kabileler karma karışık birbirlerine girdiler. Biz koyacağız, bu şeref bize nail olsun, bu şereften biz mahrum olmayalım. Kavga ettiler ve sonunda karar veremediler. İçlerinden biri dedi ki, Safa tepesinden ilk gelen kişiyi hakem tayin edelim. O karar versin, onun dediğini yapalım. Hacer-i Esved taşını kim koyacak Kabe'nin bu köşesine, Hacer-i Esved köşesine? Bir de baktılar ki Muhammed geliyor aleyhisselam. Daha peygamber değil henüz. O sıralarda genç bir peygamber, genç bir insan. Muhammed geliyor, tam da aradığımız vasıfta bir insan. Gel ey Muhammed, anlaşamadık, sen karar ver. Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam konuyu dinledikten sonra sırtındaki cübbesini, ridasını çıkardı, üzerindeki elbiseyi yere serdi.
Getirin Hacer Esved taşını, koyun üzerine. Şimdi her kabileden bir kişi, bir genç, güçlü kuvvet tutun. Getirin döşeneceği yere, konulacağı yere ve mübarek eliyle aldı, kaldırdı, Hacer Esved taşını yerine koydu. Ne güzel hakemsin dediler. Kavgayı sona erdirdin. Sen gerçekten çok aynı zamanda da akıllı birisin. Muhammedül Emin sallallahu aleyhi ve sellem. Rabbim onun gibi gençler, gençler onun gibi gençlik yaşamayı nasip eylesin. Puta tapmadan, şöhrete tapmadan, paraya tapmadan, kadına tapmadan, nefse tapmadan, şeytana uymadan bir gençliği yaşamayı lütfetsin Rabbim. O gençler, mahşer günü böyle yaşayan gençler, arş-ı âlâ'nın gölgesinde özel misafir olacaklar. Neden? Gençliğini nefsinin, şeytanın peşinde harcamadı diye. Allah böyle gençlerimizin sayısını çoğalsın. Elhamdülillah ülkemizde de o kadar güzel bir gençlik var ki. Biz bu gençliği on beş Temmuz'da da gördük. Hainlere geçit vermedi. Tanklara, toplara, kendilerine mermi sıkan hainlere karşı canını siper etti. Bu vatanı korudu. Şehitlerimiz oldu ama vatan bölünmedi, namus çiğnenmedi, kirlenmedi. Bütün askerlerimize, şu anda nöbet tutan gençlerimize, askerlerimize, güvenlik güçlerimize de selam olsun. O Allah için nöbet tutan gözleri cehennem ateşi yakmasın inşallah.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.